Muş'ta güvenlik güçlerinin başarılı operasyonları sonucu huzur ve güven ortamının sağlandığı yayla ve dağlık alanları güvenli bir şekilde kullanan arıcılar yılın ilk bal hasadına başladı.
Balımız olgunlaştı. Balı artık alıyoruz. Maşallah arı da güzel yapmış. Kara kovan dediğimiz. Aha, bak maşallah. Maşallah arı tam doldurmuş. Artık bunun aç. Gel çadıra gidelim. Gel çadırda çekimine devam et. Yavaş yavaş yavaş.
Dur boşaltma, dur boşaltma.
Ahır yani bu bal. Siyasırı buraya bırak oğlum. Siyasırı buraya bırak. Gel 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 gel. Hadi Aksaray yolcusu kalmasın. Bizi burada süzüyoruz. Tabii kırsal olduğu için elektrik sıkıntısı olduğu için. Sen bu yanlarını alsan daha bal belli ediyor balın altı.
Diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Tamamen doğal ve organik üretilen balımız hakikaten şeylerimizden akmaya tamamen organik, doğal bir şekilde. Muş ilimizde yaklaşık olarak yerli arıcılarımızın ve gezginci arıcılarımızın yaklaşık olarak 250 bin adet arılı kovanı mevcuttur. Bunlardan da toplam olarak 2020 yılı beklediğimiz hasat oranı 3 bin civarında bal üretimi beklemekteyiz. Bunun da ülkemiz ekonomisine katkısı yaklaşık olarak 90 milyon TL'dir. İlimiz sahip olduğu bitki örtüsü ve bitki florası sayesinde özellikle gezginci arıcıların ve yerli arıcıların oldukça fazla tercih ettiği bölgelerin başında gelmektedir. Çünkü yaylalarımız ve geniş mera alanlarımız mevcuttur. Buralarda da arıların özellikle tercih ettiği geven, kekik gibi bitki örtüleri, endemik bitki örtüleri mevcut olduğundan dolayı bölgemiz gezginci arıcıların ve yerli arıcıların oldukça fazla tercih ettiği bölgelerin başında gelmektedir.
Çok şükür hiçbir güvenlik sorunumuz yoktur. Huzurumuz yerindedir. Muş'un en uç noktalarına, en yüksek kesimlerinde balımızı, arılarımızı bıraktık. Balımızı sağmaya başladık. Allah devletimize zeval vermesin. Güvenli sağlamasından dolayı Muş'a yaklaşık 250 bin tane koloni arı da geldi. Muş'ta yoğunluk kekikle geven balı. Çok kaliteli bir baldır. Bu senekenin balı çok kaliteli. Kekik, geven, süpürge. Yani arı elhamdülillah bu sene bütün bitkilerden verim aldı. Bütün bitki arıya ve bitki verimi verdi abi.